Of ya. Adam Nuh diyor, peygamber demiyor arkadaş.
Şimdilik görünen tek suçu suça iştirak ve trafik kazası da ondan.
Yırtacağını biliyor tabii.
Gel Zeynep.
Başkomiserim. Süheyla Koçoğlu'nun evinde yapılan aramada bir sabıkanın parmak izine rastladık. Adı Celal Taşkaya. Oto hırsızlığından sabıkası varmış.
Bu ne ya böyle? Herkes sabıkalı. Çete işi falan mı yoksa?
Düşünmediğimiz zaten bir tek o kalmıştı.
Ne yapayım? Oto hırsızlık büroyla görüşeyim mi?
Tamam bak bakalım bizimkiler şu Celal'in bağlantılarını biliyorlar mıymış?
Tamam.
Yakup Hazarbeyoğlu, Oto Hırsızlığı Büro Amiri.
Celal Taşkaya iki kez oto hırsızlığından içeri girmiş. Ama son yıllarda vukuatı yok.
Bu işleri bırakmış mı dersiniz başkomiserim?
Sanmam. Bu adamlar kolay kolay vazgeçmezler.
Bir çeteye girmiş olabilir mi?
Olabilir Selim. Adam kaşarlaşmış. Toplamıştır etrafına birkaç delikanlı, onları salıyordur. Çatışma olduğuna göre bu olayı hafife almamamız lazım.
Bu adam bizim cinayetten şüphelimiz.
Celal'i yakalamak çözmez bu işi. İşi kökünden halledip baskın yapalım. Yer tespitlerini ben hallederim. Orhan Başkomiserim de uygun görürse cinayet büroyla ortak çalışalım derim ben.
Tamam. Bu iş çok uzadı. Bitirelim artık şu işi.
Asayiş Şube Müdürü'nün onayıyla ortak hareket eden Cinayet Büro ve Oto Hırsızlık Bürosu, Celal Taşkaya'nın ofisine baskın düzenlediler.
Bunları bana bırak.
Sakin, sakin. Alın bunları.
Al bunu.
Baskında yakalanan iki kişi Kubilay Özçalık ve Celal Taşkaya başkomiserim. Yaptığımız D N A analizinde Celal'in D N A'sı ile olay yerinden alınan bazı kan örnekleri birbirini tutuyor. Ayrıca yine olay yerinde bulduğumuz duvara saplanmış olan merminin üzerindeki kan da Celal'e ait.
Şu üzerinde yeşil lifler bulduğumuz.
Evet.
Yani yeşil montlu adam Celal, öyle mi?
Evet başkomiserim.
E tamam işte. Süheyla Enver'i öldürdü. Celal de ortalığı temizledi.
Ayrıca Rıdvan'ın bağlı olduğu sandalyenin üzerindeki parmak izi de Kubilay'a ait.
Hala cevabını bulmamız gereken bir sürü soru var. Enver'i, Adnan'ı, hatta Rıdvan'ı niye öldürdüler? Birbirlerine düştükleri kesin. Ama niye? Biz de seni görmeye geliyorduk Yakup. Neler buldunuz?
Tam tahmin ettiğim gibi Orhan. Bu iş çete iş.
Ya Süheyla?
Süheyla da çetenin reisiymiş.
Hadi ya.
Hı hı. Altı ay önce ölen babasının işlerini devralmış. Şu yakaladığımız Hakkı'yla ölen Adnan ve Rıdvan da ona çalışıyorlarmış.
Tabii baskında yakaladığımız Celal ve Kubilay'da.
Evet Orhan.
Diğerleri cinayetlerle ilgili bir şeyler anlattılar mı?
İç hesaplaşma gibi ama olaya siz hakim olduğunuz için sorgularını siz yaparsınız diye düşündüm. Ardından biz kapatırız dosyayı.
Tamam Yakup, şunları bir çapraz sorguya alalım. Bakalım neler olmuş.
Hemen hemen tüm toplumlarda kadınların suç işleme oranı erkeklere göre çok düşük olmakla birlikte özellikle yetmişlerden sonra suça karışan kadınların sayısı her ülkede korku verici bir hızla artıyor. Ünlü feminist teorisyen Freda Adler'e hak vermemek mümkün değil. O bu durumu kadın özgürlük hareketinin bir sonucu olarak öngörmüş, kadının statüsü erkeğinkine yaklaştıkça suç oranlarının da yakınlaşacağını ifade etmişti. Kimi kadın sevdiği erkekle birlikte suç işler, kimi tek başına yola çıkar. Kimi Kore, İsveç ve Zimbabwe örneklerindeki gibi sadece kadınlardan oluşan çetelere katılır. Ancak çete reisi baba, eş ya da kardeşin ölümü üzerine saygı duyulan rol modelin yerini alan ve erkekleri yöneten kadınların sayısı hiç de az değil. Bir örnek vererek geçelim. Ufak tefek, esmer, sakin ama karizmatik ve akıllı Napolili Maria Licciardi, yıllarca sadık, çenesi sıkı, iyi bir aşçı, anne ve eş olarak yaşamını sürdürdü. Önce kocası, ardından birbiri peşi sıra üç erkek kardeşi öldürüldükten sonra iş başa düştü ve Napoli mafyasının lideri Camorra'ların reisliğini üstlendi. iki bin birde tutuklandı, halen cezaevinde ve hala cezaevi içinden de olsa Camorra'ları yönetmeyi sürdürüyor.